Var stüdyomda. Kendisi Parkinson hastası Sayın Hayk Celalyan. Hoş geldiniz Hayk Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Maşallah öyle de gözüküyorsunuz.
Çok iyiyim, hakikaten çok iyiyim.
Maşallah. Ee, Ali Bey'in hastasısınız.
Evet.
İsterseniz birazcık e, sizin ağzınızdan dinleyelim. E, nasıl tanıştınız? E, kaç yaşındaydınız hastalık başınıza geldiği zaman? Ali Bey'le tanışıp tedavi e, süreciniz. Vaktimiz var. Rahat rahat anlatabilirsiniz bize.
Ee, iki bin yılında kondu bu teşhis bana. Ee, ve genç hasta olduğum için hızlı ilerliyor.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
Ee, kırk ve otuz dokuz sonu kırk.
kırk yaşındaydınız. Hı hı.
E, ne yapacağız? İlerliyor. İşte eşim, eşim, şu bu falan. Ben sektördeyim zaten şeyde.
Evet, tıp malzeme getiriyorsunuz.
Evet, şey yapmadan marka.
Marka vermiyoruz.
Ee, hocama gittim. Dedim hocam bir ameliyat yapalım şunu gibisinden. Hayır dedi, olmaz. Oradan zaten bunun bir ameliyat olduğunu anladım. Çünkü şimdi artık hastalar arıyor birbirlerini, nasıl ameliyat oluyorsun şu bu filan. O zaman böyle şey yoktu. İki yıl, iki buçuk yıl kadar hocamı işte alt tarafı yokladım.
Bu arada tedavide nasıl bir süreç geçiyordu?
İlaç, ilaç, ilaç işte haftada yedi sekiz saat uyku.
İlaç alıyordunuz.
Bakın haftada diyorum.
Haftada?
Haftada yedi sekiz saat uyku.
Ne diyorsunuz?
Evet. Ee, gibi tabii ertesi gün hiçbir şekilde işe konsantre olamama, yürüyememe, yazamama.
Konsantrasyon.
Dedim hocam nasıl gidecek? Peki dediler. Nörologla görüştüler ve iki Nisan iki bin dörtte bu ameliyatı oldum.
Sizde ilk belirtiler nasıl oldu? Yani hastalığın seyrini nasıl geçirdiniz? İlk siz kendinizde ne anormal olarak ne fark ettiniz?
Ee, yürüme zorluğu, yazma zorluğu, bir de işte yani vücudunuzu bir şekilde birileri tutuyor, siz kollarınızı açamıyorsunuz gibi bir his.
Yürümede zor. Sıkıyor.
Onu, iki sene ilerledi. Ondan sonra işte iki Nisan iki bin dörtte Ali Bey razı, Ali Bey razı oldu.
Ali Bey'i razı etti.
Daha doğrusu çünkü Ali Bey'i razı etmek olmaz. Ali Bey kendisi razı olur.
Tabii. Ne oldu da razı oldunuz Ali Bey? Bir de sizin ağzınızdan e, dinleyelim bu süreci.
Şimdi e, tabii e, başta demin konuştuğumuz gibi ilaçlarla işler iyi gittiği sürece e, mümkün olduğu kadar e, biz beklemeyi, doğru zamanı seçmeyi tercih ediyoruz. Hayk Bey'de de ilaçlar onun istediği kadar harika olmasa da bizim gözümüzde klinik yaşam kalitesini sürdürecek kadar iyi gitti bir dönem. Ama bir zaman sonra artık ilaçlar yetmediği ve ilaç yan etkileri bizi zorladığı için, ki bu aşağı yukarı bir dört beş senelik bir süreçti.
Hı hı.
E, Hayk Bey on üç senelik şu anda bir hasta. Bundan yedi yıl kadar önce biz e, onun artık beyin pili takılmasına gerek e, diğer nöroloji doktoru arkadaşlar, gerek kendini izleyen nöroloji hekimi arkadaşımızla birlikte karar verdik ve beyin pili ameliyatı uyguladık. E, tabii Bir sürü şeyi geri alıyor beyin pili. Hastalık bulgularını düzeltiyor önemli ölçüde. E, beyin pilleri olsun, Parkinson cerrahisi olsun, bu mesajı iyi vermek lazım. Bunlar bir kür değil. Yani biz her şeyi ortadan kaldırmıyoruz. Ama e, bir sürü şeyi düzeltebiliyoruz. Ben bunu bir çeşit hastalığın saatini geri almak diye yorumluyorum. Yani on yıllık bir hastayı biz ameliyat ettiğimizde hastalığın birinci, ikinci senesindeki haline geri getirebiliyoruz.
Tekrar, tekrar sözünüzü kestim pardon ama hani konuşma sırasında aklıma geldikçe kaçırmadan sormak istiyorum.
Tabii
Ee, bu pili taktığınız andan itibaren hastalığı dondurmuş mu oluyorsunuz, geriye alıp seyrini yavaşlatmış mı oluyorsunuz?
hastalık sonuçta ilerliyor. Bir şekilde pile rağmen de tabii ki ilerliyor.
Yani pile rağmen de ilerliyor.
Çünkü beyindeki eksiklik ilerliyor.
Hı hı.
Ama biz şöyle bir süreçte hastayı buradan alıp buraya getiriyoruz. Ee, X süre sonra on beş sene, yirmi sene yine hasta buralara gelebilir mi? Teoride gelebilir. Ama eğer buraya getirmeseydik kim bilir nerede olacaktı?
Tabii.
Aslında bu sorunun cevabını ister istemez Hayk Bey'de yaşamak zorunda kaldık. Evet. Çünkü e, Hayk sağ olsun tıp sektörünün içinde ama işte ara sıra gelir, hocam şuram kaşınıyor. <laughs> Aman Hayk elleme, onun altından kablo geçiyor. İyi ama burada sivilce gibi bir şey var. Aman Hayk elleme.
Altından kablo geçiyor ne demek? Yani ya demin anlattınız zaten, hani sormak istiyorum demiştim, V T R'ye girdik, araya gittik.
Şimdi,
Ya gerçekten böyle bir kablolar, donanımlar o kadar teferruatlı bir iş mi bu?
tabii yani şöyle söyleyelim. İki tane ince bir milim çapında elektrot beynin içinde, o demin söylediğimiz aradığımız yerlerde duruyor. O elektrotlar birer küçük delikle kafatasının içine giriyorlar. Oradan da dışarı çıkıyorlar.
Siz bir tane üçlü priz koymuşsunuz buraya.
<laughs> Ee, o elektrotlar birer uzatma kablosu ile cilt altından geliyor. Göğüste, cildin altında kalp pili gibi yerleştirilmiş bir pile bağlanıyor. Bizim yaptığımız şey dışarıdan bilgisayar aracılığıyla o pili programlayarak hastanın beyninin içerisine elektrik vermek. Ee, işte Hayk'ta da şurası kaşınıyor, elleme falan. Tabii e, bir iki derken kızardı hocam, işte bir akıntı oldu, bir antibiyotik verdik derken enfeksiyon oldu. Enfeksiyon olunca tabii yabancı cisim olduğu için biz pili çıkartmak zorunda kaldık. Ee, Hayk tabii çok iyi iken e, biz de pil çıkınca ne olacağını çok e, tahmin edebiliyorum ama tabii biz Hayk'ı yedi yıl önce pil taktığımız kötü halini bildiğimiz için e, aradan yedi yıl geçti ve mecburen pili çıkardık.
Bilmiyordunuz.
E, benim de şaşıracağım kadar, kendi anlatsın, anlatabilirsin.
Yok tabii ki çok mühim bir şey ilave etmek istiyorum. Sırf pili değil. Hepsi çıktı. Beyne gelen elektrotlar, kablolar, her, her şey çıktı. Yani tam bir beyin ameliyatı oldum.
Tabii.
Ondan sonraki yani üç hafta,
Enfeksiyonu geçmesini beklediniz.
evet, dört altı saatte bir işte I V'ye geliyorlardı. Ama antibiyotik tedavisine diyor size.
Antibiyotik tedavisi alıyor.
Ama şey şöyle söyleyeyim, tarifi mümkün olmayan, olmayacak kadar kötüydü.
Yani pilin takıldığı zaman olduğunuzdan daha da kötüydünüz.
Çünkü tabii ilgisi yoktu. Yani çünkü yani ben işte biliyorsunuz iki bin yılından beri bu işini çekiyorum ama yani tarifi mümkün olmayacak kadar kötüydüm.
Ne, ne gibi daha gerilemeler vardı?
Yat, söyleyeyim, yatağa koydulardı beni. Allah'tan yani evimin şeyi Onu size sana söyleyeceğim. Yatağa koyuyorlardı. Kafa dahi dönmüyordu. Bırakın vücudu yani dönmek, dönmek. Kafa dahi dönmüyordu. Göz kapaklarımı zor açıyordum. Kafa hep bir yönde. Yani odaya biri girdi, yok. Ve bu durumda yani yok, yutkunma, evet yutkunma tabii ki yutkunma.
Yeme içme, yutkunma.
Günde yirmi yirmi beş tane ilaç alması gereken birisi için tabii çok büyük bir sorun.
Hı hı.
Yani tarifi nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Kötü.
Tabii.
Çok kötüydüm. Ama üç haftadan sonra bu kadar iyi olacağımı zaten bilseydim
Bir daha kaşımazdım diyorsun. Kaşımadınız sonra da herhalde değil mi?
mesela
Enfeksiyon, enfeksiyon bir daha kaptırmadınız.
yok. Ee, şey, tabii Ali Bey bu sefer sağ tarafa koydu pilimi. Sol tarafta ne, ne olur ne olmaz yani tekrar bir enfeksiyon yolunda bir şey olur diye düşünerek sağ, sağ tarafa koydu.
Hı hı.
Şimdi ellemiyor.
Ama e, ya, bilmiyorum tabii ki bir sürü iyilik de geldi. Daha önce olmayan iyilik, iyilik de geldi. Bunu hocam bilmiyorum kendisi size söyler söylemez ama sağ bacak pat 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 vuruyordum ben ameliyattan sonra, ilk pil ameliyatından sonra.
Hı hı.
Bu el böyleydi. Bakın el böyle.
Şimdi rahatlıkla açabiliyorsunuz.
Bacak yani gün içinde belki bir yarım saat kadar hissediyorum Parkinson'u bugün. İlaç, ilaçları da yani evet, tabii ki ilaçların yardımıyla ama ancak pilsiz durumumda beş altı katına çıkartmıştık ilaçları.
Ne güzel.
Sonra ilaçları da indirdik. Ya şu anda bilmiyorum ben niye buradayım ki? Yani niye Parkinson var?
Niye buradasınız? Bir mucizenin örneği olarak buradasınız.
Evet.
Açıkçası ben bile, ki ben çok uzun zamandır tıpla bağlantılı bir şey yapan biri değilim ama iki aydır bir fiil her gün tıpla ilgili program yapıyorum.
Muhakkak.
E, açıkçası biraz daha e, bir bilgim olmaya başladı konu hakkında. Evet, kalp pilini falan çok duyduk ama ben bugünün konusu Parkinson olduğu için ben beyin pilini ilk defa duyuyorum.
Muhakkak.
E, eminim benim gibi ilk defa duyan binlerce izleyicimiz vardır şu anda.
Muhakkak tabii ki.
Ve böyle bir mucizeye örneksiniz. Maşallah sağlıkla, keyifle karşımızdasınız.
Hakikaten, hakikaten bir, bir mucize. Ve bir, bir, bir şey daha söylemek istiyorum. Yani o durumda bilmiyorum neyse insan kafası şöyle. İyi, ben gene işte evimdeyim, yanında, yanında eşim yatıyor, çocuklar başında iyi kötü biraz bir şey oldu ama imkanı olmayan kişi ne yapıyor?
Tabii çok insanlar var.
Ee, yani veyahut da bunu bilmeyen, maddi imkanı olmayan kişi ne yapıyor?
Tabii bilip de maddi imkanı olmayan bir sürü insanlar var.
İşte ise işte, <laughs> şimdi S G K bunu karşılıyor.
Onu soracaktım. S S K bunu karşılıyor mu?
Evet, şu anda S G K çok büyük ve bence çok değerli bir hizmetle doğru tanıyla ve mevzuata uygun ameliyat edilen hastalarda pil parasını karşılıyor ki piller yaklaşık yirmi beş bin dolar gibi de bir para tabii bizim ülkemiz için ciddi bir maddi külfet.
Evet, az buz bir para değil tabii ki. Peki siz bu e, operasyonu kaç kere yaptınız? Yani bu muazzam bir tecrübe isteyen bir şey bir taraftan da.
Şimdi bir meraklısı bunu incelemiş. E, liseden sonra yirmi sekiz yıl lazımmış bizim <laughs> yaptığımız şeyde, e, kalitede bu işleri yapmak için. Tabii yaşımız da ortaya çıkacak ama neyse.
Vallahi yaşınızda hiçbir şey yok yani.
E, şimdi e, hareket bozukluğu cerrahisi daha önce de söylediğimiz gibi büyük bir dilimini de lezyon cerrahisi oluşturuyor. Çünkü özellikle beyin pilleri yaklaşık son iki üç senede sosyal güvencenin ödemesiyle daha yoğun yapabildiğimiz ameliyatlar. Aşağı yukarı hareket bozuklukları nedeniyle sadece Parkinson değil tabii o işte vücut kasılmaları dediğimiz distoniler ya da titremeler sekiz yüz civarında ameliyat ettiğimiz hasta var. Bunların işte iki yüz elliye yaklaşanı beyin pili, diğerleri de daha önce konuştuğumuz lezyon cerrahisi.
Diğer cerrahiler. Peki her hastaya beyin pili uygulanabiliyor mu?
Yok, bu tabii mümkün değil. Ee, birincisi hastanın hastalığının bu tedaviye uygun olması lazım. Parkinson'u konuşuyorsak pür bir Parkinson hastası veya beyin piliyle tedavi edeceğimiz bir hareket bozukluğu olması lazım. İkincisi hastanın tıbbi tedavi ile artık iyi olamadığı ya da yaşam kalitesini çok iyi bir çizgide taşıyamadığı bir noktada olması lazım. İlaçla iyi olacak bir hastayı ameliyat etmek de doğru değil.
Tabii.
Demin konuştuğumuz gibi bir takım e, Parkinson'a benzeyen ama tipik Parkinson olmayan tabloları ekarte etmek lazım. Çünkü onlar ilaca da iyi cevap vermediği için bizim ameliyatlarımıza da iyi cevap vermezler. Bunun dışında da hastanın beyninin anatomik yapısının, zihinsel fonksiyonlarının, vücudunun genel sağlık durumunun böyle bir ameliyata uygun olması lazım. Bunlar ağır ameliyatlar değil. Uyanık konuşa konuşa yapıyoruz ama son yarım saat, bir saat hastayı uyutuyoruz. Genel anestezi alabilecek bir durumda olması lazım.
Hı hı.
Ee, beyninde ciddi bir takım kanlanma aksaklıkları gibi bulguların olup da ileride kötüye, çünkü bunlar uzun dönem, uzun yaşam kalitesi sağlamaya çalıştığımız ameliyatlar.
Tabii.
Bunların olmaması lazım. Hastanın zihinsel fonksiyonlarının belli bir çizgide olması lazım. Hem uyanık konuşarak bunu yapabilmemiz hem de hani biz hastayı kaldırır yürütürüz ama hasta e, zihinsel fonksiyonu iyi değilse bu sefer nereye gidecek, ne yapacak? O yüzden bu hastalara da çok önermiyoruz, uygulamıyoruz. Bir de tabii işte ne bileyim kanser gibi, başka sistemik hastalıklar gibi yaşam süresini ve kalitesini kısa dönemde bozmayacak bir sağlık durumuna ihtiyacı olan hastaları bulmamız gerekiyor.
Evet, şimdi araya gidiyoruz. Aradan sonra size sormak istediğim çok fazla şey var tabii ki.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Aslında siz arada kaçırıyorsunuz izleyiciler. E, stüdyoda çok hoş e, bir sohbet var. Çünkü e, sizin tabii artık yıllar içerisinde hasta ve doktor arasında hasta doktor ilişkisinden çok çok hoş bir arkadaşlığınız gelişmiş vaziyette ve ikiniz de çok espritüel tipler olduğunuz için e, açıkçası sizin sohbetinizi dinlemek de çok hoş. O yüzden yayına girdiğiniz zaman öyle mahcup mahcup oturmanıza gerek yok Hayk Bey yani.
Yok, hiç mahcup değilim.
<laughs>
Şimdi tabii pil taktığınız zaman hastayla evleniyorsunuz. Yani
Evet, olmuş.
Evet.
yani e, çok e, sık hastayı görüp pil ayarları gerekiyor.
Siz, sizin de ilişkiniz iyi gidiyor, evliliğiniz maşallah.
Ondan sonra da zaten her şeyi bilelim istiyoruz. Dolayısıyla hani her fırsatta sık sık karşılaşıyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz. Biraz evliliğe dönüyor tabii iş.
Evliliğe dönüyor demişken şeyi merak ediyorum Hayk Bey. Bu süreçte eşinizle ilişkiniz nasıldı? Nasıl geçti?
Ee, yani eşim çok şanslı bir insan aslında. Çünkü bu tip e, Parkinson gibi vak vakaların seksen beşi boşanıyor. Ben şimdi boşamadım.
Boşanmadınız.
<laughs> Bu tamam da şimdi, evet, evet, e, yok tam tabii tersi.
<laughs> Süpersiniz. Aklınız iyice başınıza geldi yani o sırada.
Eşim çok büyük destek oldu, çok büyük.
Tabii ki. Mutlaka, eminim.
Ya inanama, e, görmek lazım, bilmek lazım.
Ne kadar güzel, ne kadar şanslı bir insansınız ki hem Ali Bey gibi bir doktorla tanışmışsınız, beraber operasyonunuzu gerçekleştirmiş, hem böyle bir aileye sahipsiniz, çocuklarınız, eşiniz.
Çok. Evet. Doğru.
Gerçekten Allah sizi de onların başından, onları da sizin başınızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ederim.
İnsan böyle bir vakayla karşılaştığı zaman ailenin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu bir kere daha anlıyor, değil mi?
Evet, tabii kesinlikle evet, tabii.
Muhteşem bir şey. Peki e, ayrıca bir şey arada e, konuşuyorduk, onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Bir hafif kekemelik durumu söz konusu sizde. Ben zannediyordum ki Parkinson'dan e, kaynaklanan bir şey ama aradaki sohbetinizden öğrendim ki Parkinson'la zaten alakası yokmuş.
Yok, yok değil, değil. Kekeme iyiyiz, ne yapalım?
<laughs> Olsun, size çok yakışıyor, çok şeker.
Olur, isteyince <laughs> yok. Fakat ok okuldayken de en çok konuşan insan bendim.
Hem kekeme hem geveze.
Tabii ama ama genelde böyledir biliyorsunuz. Şey, Cicero mu, Roma neyse adam kekemeydi. Bütün gün konuşurmuş. Halka. Ee, evet kekemeyim. Ee,
Peki pilden sonra durumda bir değişiklik oldu mu?
yok. Yani şu ikinci pilden sonra şimdi hemen hemen gitti diyeceğim.
Kekemelikte. İkinci pilden sonra.
Herkes gülecek ama çok, çok azaldı.
Gerçekten mi?
Artı sesin volümü değişti. Yani çok daha ikna edici bir ses, ses sahip oldum. Ya benim mesleğim <laughs> ya, bilmiyorum da bizim meslekte e, doktorlarla çalışırsınız.
Daha karizmatik oldum diyorsun.
E, yani ikna etmeniz lazım.
Tabii.
Ama böyle isteksiz bir sesle, yumuşak bir sesle tabii ki pek ikna edemiyorsunuz insanları.
Bu kendi pazarladığına kendi inanmayan bir insan <laughs> psikolojisiyle
Evet. Özellikle hekimlerden çok şey aldım.
artı dönüş aldınız.
Hayır, ne oldu sana ya dediler, sesin nesin? Ama tamam tamam bırak bak <laughs> şey diye. Yani sesim e, çok fark etti.
Süper.
Kekemelik belki çok, e, az var diyelim. Ama sesimin volümü olsun, rengi olsun ben, <laughs> ben, ben beğeniyorum.
Evet, yok, gayet sağlıklı ve net, gayet iyi geliyor. Ee, bir şey merak ediyorum. Pilin ömrü gibi bir şey var mı?
Tabii ki. Çünkü sonuçta bir bataryası var.
Evet.
Bu beyne verilen elektrik akımına bağlı olarak e, ortalama altı sekiz yıl civarında bir pilin batarya ömrü var. Beyin pilleri de cep telefonu gibi her yeni versiyonu çıktıkça onların da batarya ömürleri uzuyor. Eski taktıklarımız beş yedi yıldı. Yenileri ki birkaç senedir takıyoruz. Onların tabii daha o süreyi doldurmadığı için bilmiyoruz.
Nasıl değiştiriyorsunuz?
Ee, yarım saatlik bir ameliyatta sadece buradaki pili değiştiriyoruz.
Buradaki beyinle hiçbir şey yok.
Artık bir beyin ameliyatına başka bir şeye ihtiyacı yok.
Sadece.
Yaklaşık yarım saatlik bir ameliyatta değişiyor. Ee, kısaca bahsettik, generalize distoni dediğimiz Parkinson'dan farklı aşırı vücut kasılmalarıyla giden bazı hastalıklar var. Onlarda da ilaçlar yeterli olmazsa o zaman beyin pili takıyoruz. Ama o hastalara bir birkaç milim ötedeki başka bir adrese ve daha yüksek elektrik akımı veriyoruz. Hı hı. Onların pilleri iki üç senede bir bitebiliyor. O tip hastalara da dışarıdan şarj edilebilen, e, çıkarmaya gerek olmaksızın dışarıdan şarj edilebilen pil versiyonları var. Onları ihtiyaç duyarsak takabiliyoruz.
Evet, şimdi bir telefonumuz varmış. Ee, Sayın Ayşe Öztürk bizi Trabzon'dan arıyor. Bir şey sormak istiyor. Buyurun Ayşe Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizim bir hastamız var. Üç aydır kasılma, konuşma bozukluğu. Ee, bu bir Parkinson hastalığın başlangıcı mıdır diye soruyorum. Ee, bir de şey, e, nöroloji doktoruna gittik biz. E, Huntington Koresi dendi hastalığın adına.
Evet, geçmiş olsun. E, tanımladığınız hastalık Parkinson,
Çok mersi Ayşe Hanım. İyi akşamlar.
Parkinson değil, farklı bir hastalık. Bazı hastalarda istem dışı hareketlerin olduğu, Parkinson'un yan etkilerinde de demin benzeri taklit ettik, belki hanımefendi oradan çağrıştırdı ama e, irade dışı hareketlerle giden Kore adını verdiğimiz bazı hastalıklar var.
Evet.
Bunların bir grubu da kalıtsal olma özelliği gösterebiliyor. Yine tanımlayan hekimin ismini atfen de Huntington Koresi olarak tanımlanıyor. Eğer öyleyse tabii görmedim ama nöroloji doktoru meslektaşımızın yorumuna dayanarak söylüyorum. Bu Parkinson'dan farklı bir tablo ve ayrı bir e, rahatsızlık. Onu kendini izleyen nöroloji doktorlarıyla takip etmekte, paylaşmakta yarar var.
Takip etmek gerekiyor. Peki bu e, beyin pilin, pilinin e, cep telefonu ile ilişkisi nasıl?
Çok fazla yok. Yani hastalara hani üstüne koyma deniyor özet olarak ama beyin pilleri manyetik alandan etkilenen, e, eski versiyonları mıknatısla açılıp kapatılabilen e, cihazlar.
Hı hı.
Dolayısıyla elektromanyetik dalgalardan etkilenmesi teorik olarak mümkün ama yeni versiyonlarda daha çok bir koruma sistemleri var. Etkilenmiyorlar çok fazla.
Siz kullanıyor musunuz cep telefonu?
E,
Tabii.
Kullanıyor.
e, kullanma demiyoruz ama hani üstüne koyma diyoruz. E, hastalara biz bir sertifika veriyoruz.
Üstüne koyuyor doktor.
Evet, üstüne koyuyor.
Hayır.
Kapalıdır belki.
Üstüne koyuyor.
Evet, sağ, sağ tarafta film mi?
Doğru.
Sağ solu var mı artık bunun Hayk Bey ya?
Evet, haklısınız.
Ee, hastalara biz bir sertifika veriyoruz. Bu hastada nörostimülatör var diye. Çünkü özellikle havaalanı güvenliklerinde ötüyor metal olduğu için. Artı güçlü güvenliklere girip çıkmamalarını tercih ediyoruz.
Tabii.
Girse de çok bir şey olmuyor ama hastalar onu gösteriyorlar. Bak bende bu var diye manuel muayene oluyorlar.
Evet, gerek de yok yani.
Çünkü nasıl olsa ötecek, nasıl olsa araştırılacak diye.
Evet. Şimdi bir şey merak ediyorum.
Bu ameliyatın oluş şekli tabii çok enteresan. Biz bunları e, televizyonda işte bir takım klinik dizilerde izlemeye çok alıştık gerçi ama işte böyle e, lokal anesteziyle beyin operasyonu ger- gerçekleştiriliyor. Hastayla doktor hatlarla da şakalaşıyor falan. O nasıl bir histi açık e, beyinde çal, çal, beyninizde çalışılıyor olduğunu bilmek?
Hı. Ee, çok güzel bir histi.
Çok güzel bir histi.
Çok güzel bir histi. Çünkü ameliyat esnasında zaten iyileştiğinizi hissediyorsunuz.
Öyle mi?
E, tabii ki.
Çok enteresan.
Mesela bende kasılma var.
Ne değişik hissi?
Tremor. Doğru yeri bulduğu zaman cerrah adamın şeyi duruyor.
Doktor.
Tremoru duruyor. Bende kasılma olduğu için ben işte it, çek gibi şeyler vardı. Ameliyat esnasında iyileştiğinizi hissediyorsunuz. Bu çok müthiş bir şey. Daha hangi ameliyat ki bu? Hangisi? Ve lokalle.
Ürkmediniz mi?
Hayır canım. Hayır. Ben, ben, ben ürkmedim. Ben çok şeyim değil. Bir de şu var. E, ameliyat, ameliyatın en kötü, yani ameliyathanenin en kötü tarafı genelde insanlar ilk defa gidiyorlar. İşte kokusu, buharı falan. Bu, bu pek, pek soğuk, bu pek hoş değil.
Soğuk.
Ben zaten o zaman kadar <laughs> yüz defa ameliyathaneye girmiş çıkmışım meslek olarak.
Girmişsiniz tabii işiniz gereği.
Onun için yani Amerikan Hastanesi'nden ameliyathanesi, medical...
İsim vermeden bahsedelim hastanelerimizden, evet.
Aa, hastanelerimiz artık
Zaten sizin için komşu kapısı gibi olmuş bütün hastanelerin ameliyathaneleri.
tabii. Çünkü yakında evet. Yani şey, bizim için çok aşina bir dekordu ameliyathane için bir şey
Sizin için öyle ama tabii daha önce hiç girmemiş bir hasta için biraz daha ürkütücü olabilir ama zaten netice o kadar güzel ki daha ameliyat olurken diyorsunuz hissetmeye başlıyorum, tepkileri almaya başlıyorum.
muhakkak. Muhakkak. Tabii.
O zaten hiçbir şey değişilmez. Hele ki o kadar zor bir süreçten geçtikten sonra.
Tabii ki. Tabii tabii ki.
Peki operasyondan sonraki iyileşme süreci. Bu arada kaç saatlik bir operasyondur bu aşağı yukarı?
Ameliyathane kısmı yaklaşık bir dört beş saat ama biz önce hastayı odasında başına bir çerçeve takıyoruz hesaplamalarımızı yapmak için.
Evet. Hı hı. Evet.
Daha sonra aşağı iniyoruz, M R filmleri çekiliyor. Sonra hasta odasına geliyor. Biz bilgisayarla o beyinde ulaşmak istediğimiz noktaların teorik hedeflerini hesaplıyoruz. Hı hı. Daha sonra hep beraber ameliyathaneye iniyoruz. Ortalama yedi sabah civarında başladığımız bir ameliyat iki buçuk üç civarında bitiyor. Yani altı saat kadar diyebiliriz.
Evet, yarım gün, dörtte bir gün kadar sürüyor. Peki iyileşme süreci nasıl oluyor? Hastanede ne kadar kalıyor hasta? Sonra ayağa kalkması?
Hastalar ameliyattan sonra ikinci gün veya üçüncü gün taburcu oluyorlar. Artık bir hastane tedavisine ihtiyacı olmuyor. E, Hayk Bey'in dediği gibi biz doğru yeri bulduğumuzda aslında elektrodun oradaki varlığı bile hastada bir klinik iyilik sağlıyor. Ondan da mutlu oluyorlar ama bu tabii hem istediğimiz kalitede değil hem de uzun süreli değil.
Evet.
Öyle olsa zaten pahalı bir pil takmayız, iki tane tel takarız. <laughs> Daha sonra yaklaşık evet, birkaç gün sonra e, pilini açıp hastayı bu sefer e, pilin iyiliğini sağlamaya çalışıyoruz.
İki tane kalem pil koyarız diyorsunuz.
Aslında beyin pilleri Parkinson hastalarında bir yerde yüksek doz ilacın etkisini taklit ediyor. Hayk Bey'in de söylediği gibi. Dolayısıyla biz pili çalıştırıp elektriği arttırdıkça da İlaçları azaltıyoruz ve hastalık bulgularını işte bütün gün hastanın maksimum ilaçla gelebileceği en iyi ama yan etkileri yaşamaksızın geleceği düzeye getiriyoruz. Ondan sonra da ki bu yaklaşık iki üç haftalık bir süreç.
Hı hı.
Bu sürecin sonunda da işte üç dört ayda bir hastaları belli aralıklarla görelim istiyoruz.
Peki beyin piliyle ilgili doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Ee, tabii bu ilginç bir soru oldu. <laughs> Ee, birincisi e, beyin pilleri, e, hani şöyle bir şey var, sadece titremeye iyi gelir diye. Bu böyle değil, demin de konuştuk. Çünkü e, görsel olarak titremeye iyi geldiğini görüyoruz ama katılık, tutukluk, ağırlık gibi bulgulara da iyi geliyor. Ee, yaş konusu, hani belli bir yaştan sonra olmaz. Belki bu çok doğru değil. Yaş tabii ki bir kriter ama tek kriter değil. seksen yaşındaki bir hasta da beyin pili ameliyatı olabilir.
Olabilir mi? Hı hı.
altmış yaşındaki bir hasta değişik nedenlerle ameliyat olmayabilir. Ee, beyin pilleri bir işe yaramaz ya da beyin pili tedavisi e, işe yarayan bir yöntem değildir cümlesi çok doğru değil. Eski yıllarda
Onun hiç doğru olmadığını canlı örnekte görüyoruz karşımızda
<laughs> Evet. Kesinlikle.
evet, ama tabii teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki bundan yirmi sene öncenin tıp literatüründe ya da e, yapılan yöntemlerde sonuçlar bu kadar başarılı değildi.
zaten.
Dolayısıyla bazı hem meslektaşlarımızın hem de konuyla ilgilenen kişilerin zihinlerinde bunlar kalmış olabilir. Dolayısıyla doğru hastalarda gerçekten iyi sonuç veriyor. E, beyin pili çok pahalı bir yöntem. Gerçekte doğru ama demin de konuştuğumuz gibi sosyal güvence nedeniyle ulaşılamaz bir tedavi yöntemi değil.
Sigortalarla değil, evet.
Ama burada belki benim açımdan en önemli söylenmesi gereken şey bu bir kür değil. Yani hani bazen basın nedeniyle e, sevilen işte bitti her şey e, yok oldu kesin çözüm. Gerçekten biz hastalara çok büyük iyiliği sağlıyoruz. on yıllık bir hastayı ameliyat edip hastalığın birinci, ikinci senesine getirip yeniden çalışmasını, bağımsız olmasını, üretici olmasını, kaybettiği yılları geri kazanmasını sağlıyoruz ama biz hastalığı yok etmiyoruz.
Hastalığı yok etmiyor.
Çünkü beynin başka bir bölgesindeki bir madde eksikliği ve zaman içerisinde yavaş yavaş bu eksiklik gene devam edebilir.
Evet.
Belki bunların altını çizmekte yarar var.
Ali Bey, çok teşekkür ediyorum. Hayk Bey, size daha çok teşekkür ediyorum.
Şu an çok küçük, küçük şey anlatabilir miyim?
Tabii buyurun. Çok kısa zamanımız kaldı ama.
Çok kısa. Bu daha yeni pil bende. Ee, işte havaalanından geçerken scanner'dan ben buna geçemiyorum benim pil. Ha, bugün kalp pili mi dedi. Yok efendim yok dedim, beyin pili. Ve ben siz gelin buraya dedi.
Dalga geçiyorsunuz yani.
Te tepeden aşağı su, su, <laughs> sordu. Evet, bunu söylemek istedim.
Şaka gibi. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey, Hayk Bey.
Ben
Bizi bir kere çok aydınlattınız. Gerçekten yepyeni ufuk açtınız bugün hepimizin zihninde. Siz muhteşem bir örnek oldunuz. Bu arada harika bir insansınız. Çok şekersiniz. Eşinize ve ailenize şimdiden buradan sevgilerimizi gönderelim.
sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, İnşallah hep sizi böyle keyifli, neşeli, sağlıklı görelim karşımızda bundan sonra da.
Evet, ben ve diğer Parkinson'da.
İnşallah. Herkese bol şifalar diliyoruz. Evet, yarın yine yepyeni konu ve konuklarla birlikte karşınızda olacağım. Az sonra Hasan İnsel sizlerle beraber. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.